O zaman TÜSİAD'ın bu çıkışından e, siyasetin devre dışı bırakılması, siyasi partilerin devre dışı bırakılması e, dışında bir somut sonuç çıkmaz diyorsunuz.
Çıkmaz, çıkamaz, çıkamaz. Siyasetin sosyolojik temellerine aykırıdır. Arkasında halk olmayan hiçbir şeyden çıkmaz. Sayın Tayyip Erdoğan siyaset çıkarıyorsa arkasında büyük bir güç olduğu için veya bir sosyolojik kitle olduğu için bir parti için konuşuyorum. Türkiye'nin en büyük sorunu Yılmaz Bey, siyasetçi değildir. Siyasetçiye yapılan bu haksızlığa da dur demek lazım. Bir numaralı sorun Türkiye'de Türk burjuvazisidir. Türk burjuvazisi dediğiniz İstanbul'un küçücük bir ailesidir. on on beş tane ailedir. İçinde Koç gibi bir iki tane ciddi kurum vardır bu ülkeye yatırım yapan. Ben burjuvaziye sıcak bakan birisi değilim. Yatırım yaptığı için, bu ülkenin bu ülke diye hareket ettiği için fikri doğrudur, yanlıştır. Ben artık bu ülkede siyasi fikri benim karşımda bile olsa ülkem için diye konuşan, kalbiyle beyni paralel çalışan Nihat Genç gibi adamları, yıllarca Nihat Genç gibi insanlar, onun ideolojisiyle ben sokakta e, saldırıya uğradım. Her platformda tartıştım. Ama Nihat Genç gibi beyniyle kafası paralel çalışan, İslamcı kesimde olsun, Türk burjuvazisinde de Koç ailesi gibi olsun, bir iki tane daha var, Vestel'i şu bu gibi yatırım yapan bu ülkeye, yoksa bu ülkedeki bütün mallarını satıp efendim ben A K P'ye oy veriyorum diyecek Sabancı ailesi. Çünkü destekliyorum gibi laflar ediyorlar. Çünkü yüzde onunu on ikisini bir nokta iki milyar dolara satmış Akbank'ın. İki sene sonra beş milyar dolara nasıl satarım? Bütün Türk burjuvazisi bu ülkeyi satmanın peşinde. Şimdi ondan sonra medya da bu sermayenin emir eri. Zaten medya ile sermayeyi ayırmak mümkün mü?